Erkekler evinde seni net göremiyorlar mesela. Mehtap net değil. Hani güven veren bir şey görmüyorlar sende.
İlişki konusunda net olmadığımı söylüyorlar, evet.
Evet, net olmadığını söylüyorlar. Bilmiyorum artık o konuda sen ne düşünürsün?
İlişki konusunda burada hiçbir erkeğe net olmayacağım. Çünkü burası bir evlilik programı. Sonuna kadar kim tanımam gerekiyorsa tanıyacağım. Yani hep şimdi bir kişiye kendimi ayırıp da belki başkasına haksızlık ediyorum. Daha iyi anlaşacağım başka bir aday var diye düşündüğüm için ben de zamanını bekliyorum.
Erkekler kızlardan daha saygılı. Kızlar dinlemesini bilmiyorlar mesela.
Dinlemezler. Çok saygısız davrandılar.
Ben erkekler evinde kendimi daha rahat hissettim.
Merak etme, sen gidince benzetirim ben onları.
Ayça mesela gelip bir tokalaşmadı.
Evet, hoş geldin demedi. Neden demedi ben onu anlamadım.
Bilmiyorum. O da kendi sorunu.
Onu ben, değil mi? O senin elini sıkmadı.
O kendi misafirperverliği sorunu.
Hayır.
Yani onlar da misafire öyle mi davranıyorlarmış?
Bak ben onu iyi hatırlattım. O sana hoş geldin demedi değil mi?
Hayır, tokalaşmadı benimle.
Neden öyle yaptı acaba?
Hiçbir fikrim yok. Belki unutmuştur.
Unuttum artık, kıskandı mı?
İyi tarafından düşünelim.
İyi mi?
Yani unutmuştur diyelim.
Misafire hoş geldin dememek ne yani? Ben orayı kaçırdım, bir ara sana su getirmeye gittim. O arada acaba elini sıktı mı diye düşündüm. Sinir oldum. Bilerek yapıyor ya. Daha bir de güya iyi geçineceğiz. Emre diyor ki bak iyi ol, iyi ol diyor. Böyle yapan kıza iyi mi olurum ben? Hal bilmiyor, hareket bilmiyor, yol bilmiyor, yordan bilmiyor.
Bilmiyorum daha.
Ondan sonra iyi ol. Şunun nesine iyi olayım ben? Ben onun köpeğini bile sevdim geldiğinden beri.
Şu anda mesela Emre'nin ailesi, çevresi izliyor. Hani çevresi misafirperver bir gelin ister. Yani evine de yarın teyzesi gelecek.
Biz onun köpeğine kadar müsamaha gösteriyoruz. Ceyda ile sabahtan beri tartışıyor ve ben Ayça'dan tarafta duruyorum.
Hı hı.
Neyse bildiği vardır, bir bildiği bir şey vardır elbet. O da Ayça'nın kendi aşağılığı, bir şey diyemeyeceğim artık.
Evet. Yandan izlediğin zaman bir arkadaşın, bir dostun, bir yakının olduğu zaman hani onun incitilmesi zoruna gidiyor.
Evet, benim annem de aynı şeyi söylüyor.
Birisi de senin annen de aynı şeyi söylüyor değil mi?
Tabii ki.
Orada da tabii insanın bir çağırıp konuşası geliyor böyle. <laughs>
<laughs> Tabii doğaldır.
Hani büyüklerinize karşı biraz daha saygılı olma konusunda.
Şimdi evet, şöyle bir şey. Burada Duygu abla da benim büyüğüm, Burçak da benim büyüğüm mesela. Onlarla niye aynı polemiğe girmiyorum? Mesela bunu da gözlemlemişsinizdir. Eğer ben saygısız bir insan olsam aynı şekilde onlara da aynı davranışı sergilerdim. Demek ki burada Mehtap'ta bir yanlış var, onlarda değil. Ki benim annem gelse benim annem de Mehtap'ı çekip konuşur veya bir arkadaşım. Yani benden çok Mehtap'ı da uyarmanız lazım. Mehtap'ı da uyardınız mı bu konuda?
Uyardım.
İyi oldu.
Gerekeni konuştuk zaten Mehtap'la da.
<laughs> Aynen, onu da birazcık törpülemesi lazım hareketlerini. Eğer o sivri çıkışlarını törpülerse tabii ki ben de zaten bizim de tek avuntumuz o yani şu an art niyet yok diyerek ama o da onu da dede nereye kadar yani art niyet yok diyoruz, üstüne sürekli kötü hareketler yapıyor.
Aslında art niyet yok onun çıkışlarında.
O zaman da insan şüphe duymaya başlıyor yani gerçekten art niyet var mı yok mu diye.
Evet.
Doğal olarak düşünüyorum bunu. Nasıl Mehtap'ın çocukluğu nasıl <laughs> geçti acaba?
Süper. Mehtap hep aynı Mehtap. Değişen bir şey yok.
Hep aynı mı? Cadı mıydı?
Mehtap hiç büyümedi zaten.
<laughs>
Gördüğünüz Mehtap hep aynı Mehtap.
Peki nasıl bir dosttur mesela?
Çocukluğu nasılsa büyüklüğü de aynı.
Her yer, her şeye koşar mı? Yardımınıza koşar mı sürekli?
Koşar. Koşar, evet. Mesela erkekler evinde de söyledik, Tankut'la konuşmuştuk. Benim annem yoğun bakımda. Konya'da kaldığı zamanlar benim çocuklarımla ilgilendi mesela. Ben sıkıntıda kaldığım zaman arayacağım ilk insan Mehtap.
Mehtap mı?
O yüzden hani o bir can ciğer olayı olmuş ya. Ne kadar da belki haklı da olsa, haksız da olsa dokunuyor insana. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı, tabii ki anlıyorum ben.
Konuşma gereği duyuyorsun.
Evet, doğru.
Birbirinizin üzerine fazla gitmeseniz mesela.
Onun hareketlerine bağlı olarak ben de yapmazsa yapmam, yaparsa misliyle <laughs> açıkça konuşayım.
Ama büyüklerimize biraz daha böyle haklı da olsak alttan almak zorunda değil miyiz?
Ama tabii ki de eğer haklı olursa alttan alırım.
Bu ileride evlendiğin zaman da olmayacak mı mesela? Kayınvalidenle de ben haklıyım diye didişmen mi gerekecek? Hani
Hayır, öyle bir şey değil. Kayınvalidem kalkıp da çocukça hareketler yapmaz bana, anladınız mı? Mesela sizinle nasıl böyle seviyeli konuşabiliyorum?
var bazı kayınvalideler vardır mesela. İdare edilmesi gerekir.
Ya idare edilmesi gerek. Ben o insanın karakteri bozuk diye ben o insanı alttan almam.
Herkes öyle olmaz.
Öyle bir şey var şimdi. Mesela sizinle nasıl seviyeli?
Eşinizin hatırını almaz mısınız?
Onun hatırını...
Eşinizi seviyorsanız eşinizin hatırı yok mudur onu alttan almanızda?
Ya o kayınvalide ama Mehtap benim neyim ki?
Büyüyün, aynı evde yaşıyorsunuz.
Büyüğüm ama büyüğüm gibi davranmıyor.
Aynı ortamın havasını teneffüs ediyorsunuz.
Büyüğüm ama büyüğüm gibi davranmıyor. Mesela sizinle nasıl konuşuyorum böyle güzel güzel. Onunla böyle bu şekilde konuşmam yani. Çünkü onun bana gelişi farklı. Ben bir insan bana nasıl gelirse ben ona öyle karşılık veririm. Ama teşekkür ederim gene de.
Bir şey değil, memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de çok memnun oldum.
Sizi şuradan yolcu edelim Ayşe
Yüreğin büyük. Hiç
Peki tamam.
Hanım.
önemli değil.
Şöyle yolcu edelim, siz oradan karşılayalım.
Hepinize
Kendine iyi bak.
Hoşçakalın.
bol şans. Şöyle bir daha bakayım.
İyi bak kendine.
Hoşçakalın. Mehtap'ın böyle güzel
İyi mutluluklar.
Ayaklarına sağlık.
arkadaşa ihtiyacı var.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Teşekkürler.
Hoşça kal. Hoşça kal canım. Ne dedin Cansel, duymadım.
Mehtap'ın böyle güzel arkadaşa ihtiyacı var.
Mehtap'ın böyle güzel arkadaşlara ihtiyacı var dedi.
Mehtap'ın burada da güzel arkadaşları var.
Kötü bir şey demedi ya.
Sen rahat ol.
Ayça, sen niye misafire merhaba demedin?
Gelecek mi erkekler?
Hoş geldin dememişsin.
Kime demedin?
Misafire hoş geldin dememişsin.
Siz iyi misiniz? Köpeği tut dedim, kalktım kızı ilk ben öptüm. Tasmayı aldım buradan.
Kim dedi?
Aa, kız da öyle demiş.
O kız yalan söylüyor.
Ya belki o an hatırlamadı. Ben görmedim. Ben seni en geride gördüm.
Kız hayır öptüm. İlk ben öptüm, hatta elinde kahveyle öptüm.
Öpüp öpmediğini anlamadım açıkçası. Ben görmedim.
Dedim köpeği tut geliyorum dedim. Tasmayı aldım şuradan bir yerden. Kızı öptüm.
Hayır
Geldim tasmayı
Sonra buraya oturdu.
o da hani sen ilk öptüğün için geride arkada tasmayı tutuyordun ya, ben orayı gördüm.
Evet.
Oradaydım ya.
Kim diyor onu?
Hayır ben orayı gördüm. O da herhalde orayı gördü. O taraftaydık ya biz.
Evet.
Mehtap'la. O da dedi ki ya öpmedi mi ben mi yanlış gördüm? Hoş geldin demedi mi ben mi yanlış gördüm dedi. Ben de aynı şekilde görmediğim için öpmedi mi
Kadın dedi mi kendisi öpmedi diye.
Çıkarın artık şunu.
ben mi yanlış gördüm? Ben dedim ya bilmiyorum Ayça yapmaz ama dedim.
Hayır canım öptüm, olur mu şey, böyle bir saygısızlık yapar mıyım?
Hani öyle bir şey yaptıysa yakıştıramadım dedim.
Hayır canım.
Söyledim zaten.
Bu yeni gelen kız ne ayak ya?
Burçak mı?
Evet. Sessiz sakin masum kızı mı oynuyor?
Aslında ben de neyi fark ettim biliyor musun? Mesela Mehtap ve Melis sürekli ona sataşıyor ya. Ama onları böyle sakinleştirip yanlarına gitmek istiyor sanki sürekli. Mesela Duygu konuşurken araya giriyor. Ben bir şey diyorum, araya giriyor. Ama Mehtap'la Melis'e hiçbir şey yok. Üstlerine gidiyor ya onlar hani. Ben çözemedim daha kızı. İyi birine benziyor ama ben gene de iyi diye yorum yapmak istemiyorum. Sermin gibi çıkmasın.
Ben de onu çok beğeniyordum. İyi bir kız. Sermin ikinci günde, üçüncü günde belli ettik yani kokusunu çıktı da.
İşte bu hiç belli etmiyor. O yüzden korkuyorum.
Bu kız hiç kavgaya girmiyor. Ben buraya evlenmek için geldim diyor. Melis demin onu köşeye sıkıştırdığında da sıkıştı şeyden işte genel müdürlükten patronluğa çıktı. Oradan işte stilistliğe geçti. Oradan dekorasyona geçti. Nasıl bir şirketi var ki bunun? Ki şirketi olan bir insan. Neden yani?
Buraya nasıl vakit ayırır diyorsun.
Buraya nasıl vakit ayırır? Değil mi?
<clears throat> Evet, o da var.
Bu konuyu Melis'le konuşmak istiyorum. Sana da bir söyleyeyim. Anlamadım ben. Geldiğinden beri kimseyi beğenmiyorum diyor.
Aslında ilk Erdem'i söyledi.
Aday
Beni çağırsın falan diye. Ondan sonra Tankut onu altıma attı. Ondan sonra kendi gitti Serhan'ı çağırdı.
sonra Serhan çağırdı. Ne kadar fazla farklı farklı şeyler yaptı.
Çelişiyor bazen yaptıkları. Pek içini açmıyor.
Acaba ne yapmak istiyor?
Çok kapalı kutu.
Amaç ne? Onun amacı ne? Kötü bir kız değil. Ben biliyorum, çok sevmiştim onu geldiğinden beri.
Evet.
Hiçbir sıkıntı yok. Emre'den uzak durdu ya, problem yok. Ama sonradan niye böyle oldu?
Duruşunu ben de beğeniyorum ama.
Bak tartışmalara girmiyor Melis'e, Mehtap'a karşı gelmiyor.
En iyisi o ama ben altında bir şey ararım yani.
Neden bu kadar iyi? Neden?
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.